Bir Vehbi Koç Vakfı kuruluşu olarak 2010-2018 yılları arasında İstiklal Caddesi'ndeki binasında faaliyet gösteren Arter'in Dolapdere'deki yeni binası 13 Eylül 2019'da açıldı. Arter, sanatın tüm disiplinlerini kapsayan programıyla herkes için erişilebilir, canlı ve sürdürülebilir bir kültür ve yaşam platformu olmayı sürdürüyor. İstiklal Caddesi'ndeki binasında 2010-2018 yılları arasında 35 sergi izleyicilerle buluşturan Arter, 2019 yılının Eylül ayında Dolapdere'deki yeni binasına taşındı. Arter, Grimshaw Mimarlık'ın tasarladığı yeni binasıyla beraber süregelen faaliyetlerini çok daha ileriye taşıyarak sergilerin yanı sıra farklı sanat disiplinlerinden performans ve etkinliklere ev sahipliği yapıyor. Toplam 18.000 metrekare kapalı alana sahip Arter binasında sergi alanlarının yanı sıra performans salonları, öğrenme ve etkinlik alanları, bir kütüphane, sanat yayınlarına odaklanan bir kitabevi ve bir bistro bulunuyor. Arter, günümüz sanatını tüm boyutlarıyla geniş kitlelerle buluşturuyor. Arter, 2007'den bu yana oluşturmakta olduğu ve uluslararası bir nitelik taşıyan koleksiyonuyla yeni fikir, söylem ve eğilimlerle ilgilenir. Alışılmış sınırların dışında kabul edilebilecek biçim, mecra ve yaklaşımları kapsamayı önemser. 2022 itibarıyla yaklaşık 400 sanatçının 1400'den fazla yapıtını barındıran Arter koleksiyonu, çağdaş sanatın dünyanın farklı yerlerinde ortaya konan çeşitli ifade biçimlerini, farklı tavır ve pratiklerini bir araya getirir.
Koleksiyonda 1960'lardan bu yana resim, desen, heykel, baskı, fotoğraf, film, video ve yerleştirme mecralarında üretilmiş eserlerin yanı sıra ses, ışık ve performansı temel alan üretimler bulunur. Tema, kavram ve tutum anlamında geniş bir çeşitlilik içeren Arter koleksiyonu, sergi yapımı için ilham verici bir kaynak sunarak programa önemli katkı sağlar. Arter'in programı koleksiyondan düzenlenen sergilere yer vermekle birlikte koleksiyonla sınırlı değildir. Arter koleksiyondaki eserleri koleksiyon dışından eserleri de bir araya getirip farklı bağlamlar içinde buluşturmayı önemsediği gibi koleksiyondan tamamen bağımsız kişisel ve grup sergilerinde programında yer verir. Arter Müzesi'nde birçok etkinlik bulunuyor. Arter'in sanatın tüm disiplinlerini kapsayan etkinlik programında sahne sanatları, klasik, çağdaş ve elektronik müzik, film, performans sanatı ve dijital sanatlar gibi pek çok disiplinin yenilikçi örnekleri ve nitelikli yorumları yer alır. Hem koleksiyon ve sergilerle bağlantılı hem de bu içeriklerden bağımsız olarak gerçekleştirilen etkinlikler, Arter'in iki gösteri salonu olan Sevgi Gönül Auditoriumu ve Karbon'la sınırlı kalmayarak binanın farklı alanlarına da yayılır.
Arter, yerel ve uluslararası çeşitli sanatçı, küratör ve kurumlarla işbirliği yaparak farklı disiplinleri buluşturan yapıtlar sipariş eder ve ortak yapımlar gerçekleştirir. Arter Öğrenme Programı, içinde yaşadığımız zamanı sanat aracılığıyla yorumlamaya yönelik süreç ve etkinlikler sunar. Herkesin yaratıcı sürecin parçası olabileceği bir ortamı mümkün kılmayı amaçlayan öğrenme programı, çağdaş sanat üretildiği bağlam, ziyaretçilerin gündelik deneyimleri ve hayal gücüyle ilişkilendirerek yorumlamaya açar. Kullanıcıların merak ve eğilimlerine açık bir tutumla şekillendirilen program, sanatçılar, ziyaretçiler ve paydaşlarla uzun süreli bağlar kurmayı hedefler. Arter Öğrenme Programı'nda konuşmalar, paneller, atölye çalışmaları, seminerler ve sergi turlarının yanı sıra uzun soluklu iki program yer alıyor: Gençlik Konseyi ve Arter Araştırma Programı. Arter, çağdaş sanat etrafındaki tartışmaları beslemeyi ve teşvik etmeyi amaçlayan yayınlar yapar. Arter Yayınları, koleksiyonundaki yapıtları birer birer mercek altına alan Yakın Plan ve koleksiyon sergilerinin arka planındaki düşünce sürecini ortaya seren kitaplardan oluşan Arka Plan yayın dizilerinin yanı sıra programındaki sergilere ve sanatçılara odaklanan kitaplar da sunar. Ayrıca bu müzedeki sergilerden biri Şakir Gökçebağ'a ait olan Göründüğü Gibi başlıklı bir sergi 10 Kasım 2024'e kadar devam edecektir. Şakir Gökçebağ'ın sıradan nesneleri ve tanıdık görüntüleri biçimsel manipülasyonlar yoluyla sıra dışı hale getirme yöntemlerine toplu bir bakış sunan Göründüğü Gibi, sanatçının farklı zaman aralıklarından ürettiği yerleştirme, heykel ve fotoğraflarını Arter'in ikinci kat galerisinde uyarlayarak bir araya getiriyor.
Gündelik yaşam içinde sıkça karşılaştığımız nesnelerin zihninde yarattığı çağrışımlardan ya da uyandırdıkları biçimsel benzerlikler ve zıtlıklardan yola çıkan Gökçebağ yeniden düzenler. Sanat, yaşamın karmaşıklığını ve güzelliğini anlamamıza yardımcı olur. Arter'in sunduğu sergiler ve etkinlikler bu anlayışı derinleştirirken ziyaretçilere düşünmek, hissetmek ve tartışmak için yeni perspektifler kazandırıyor. Bugün Arter'deki bu eşsiz sanat yolculuğunda bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Bu büyüleyici mekan, sanatın farklı disiplinlerini ve çağdaş yaratıcı süreçleri kucaklayan ilham verici eserleriyle her birimizi derinden etkiledi. Sanat, yaşamın karmaşıklığını ve güzelliğini anlamamıza yardımcı olur. Arter'in sunduğu sergiler ve etkinlikler bu anlayışı derinleştirirken ziyaretçileri düşünmek, hissetmek ve tartışmak için yeni perspektifler kazandırıyor. Bugün burada gördüklerimiz hepimizin içindeki yaratıcılığı ve merakı uyandıran unsurlardı. Eğer henüz Arter'i ziyaret etmediyseniz en kısa sürede bu sanat yolculuğuna çıkmanızı şiddetle tavsiye ederim. Her bir köşesinde sizi bekleyen sürprizlerle dolu bu muazzam mekanda sanatın büyüleyici dünyasında kaybolmanın keyfini çıkaracaksınız. Unutmayın, sanat her zaman hayatımızda olmalı. Arter'e gelin, keşfedin, ilham alın ve sanatın büyüsüyle dolu bir gün geçirin. Bir sonraki ziyaretimizde görüşmek üzere. Sanatla kalın, hoşça kalın.